Bir aydır benim telefonumun faturası kapalı. Niye kapalı? Borçlarım var, söz verdiğim yerler var ve bunları ödemem gerekiyor. Telefon faturamı ödedim en sonunda. Fakirliğin dibi boyu. Ben biraz daha motivasyon olarak insanları yukarı çıkartabiliyorum.
Orhan!
Bu yüzden bununla ilgilenemiyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Ya hayırdır?
Çok rahat, çok profesyonel.
Selamun aleyküm diyene bu videoyu göndereceğim.
Selamun aleyküm.
Önce bunu izle, bak bunu izle. Küfür etmek istemiyorum. Bunu izle, ondan sonra benimle muhatap ol.
Racon kesmiyor.
Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bu sefer kötüyüm. Her seferinde iyiyim diyordum ama bu sefer kötüyüm. Çünkü böyle bir video çekmek çok istiyorduk. Ama hani bu ortamı kurmuşken öncelikle e-ticaret videolarını falan aradan çıkartalım dedik. Ama bir yandan da kendi muhabbetlerimizi ve çevreden gelen bazı muhabbetleri çekelim dedik. Şimdi bu başlıktan göreceksiniz zaten. Çoğu insan bunu izlemeyecek ki hele benim yakın tanıdıklarım hiçbir şekilde izlemeyecek. Ben de rahat rahat giydirim yapacağım bu videoda. Bu videonun en önemli konularından biri fuhuş bedende değil ruhta yapılır. En büyük konumuz bu. Bu konuya değinmişken nelerden biraz rahat olarak bahsedeceğim ve hani bir bilgi aktarmadığım için böyle hızlı hızlı bir şeyleri anlatıp bitirmeyeceğim. Yavaş yavaş anlata anlata ilerleyeceğim. Şimdi bakıyorum çevreme, ben e-ticaret eğitimi veriyorum. E-ticaret eğitimine nereden başladım? Bunu söylemek istiyorum. Öncelikle benim ufak bir YouTube kanalım vardı ve kimse tanımazdı. 300, 400, 500 tane abonesi vardı. Böyle bir video atardım, 50-60 izlenirdi. Bir şeyleri satardım. Sonra Trendyol'la, Hepsiburada'yla ve pazar yerleriyle tanışma vesilem oldu. Tanıştım. Ve çok zorlu bir süreç oldu benim için. Öğrenemedim, edemedim, kendimi geliştiremedim. Hep bir yeni deneyimler aradım. Ama kime gidersem gideyim hep paralı oldu bu işler. Gerçekten söylüyorum, duygusallık biraz daha üst safhada oldu. Birine yazıyorum, diyorum ki hani ben bunu bunu öğrenemedim, bana yardımcı olur musun? 3000 liraya yardımcı olurum, 5000 liraya yardımcı olurum, 10.000 liraya yardımcı olurum. Benim serüvenim ortalama 3-4 yıl sürdü. Bunlara hiçbirine para vermeden tek başıma araştırarak, oturarak, birilerine sorarak, videolar izleyerek, eğitimler alarak öğrenmeye çalıştım ve öğrendim. Sonra dedim ki hani YouTube kanalımın yanına bir şey daha koyayım. Ben bunları çok zorlu bir süreçte öğrendim. Bir insanlar kolay süreçte öğrensin. Ben o zaman babamı kaybetmiştim. 23 yaşındaydım. E-ticaretle tanışmam vesile oldu. Dükkanımı açtım, mal satmaya başladım, internetten bir şeyler yaptım ve 5-6 sene geçti ama ben bu serüvende o kadar zorlu yollardan geçtim ki bir yandan güvenlik işi yapıyordum, bir yandan geceleri taksiye çıkıyordum, ek işler kovalıyordum, bir şeyler yapıyordum. O kalan sırada günlük bana 3-4 saat uyku süreci kalıyordu. O 3-4 saatinde bir saatini dükkanımla ilgilenip dükkanda 2 saat uyuyup tekrardan işe gitmişliğim oluyordu. Yani böyle bir zorlu süreçlerden gittim. Bir yandan ev masraflarım, bir yandan bir miktar borcum vardı, bir yandan dükkan açmıştım. Kendi hayatımı tamamen arka plana atmıştım. Şimdi yavaş yavaş bazı şeyleri rahatlıyorum. Mesela bir aydır benim telefonumun faturası kapalı. Niye kapalı? Borçlarım var, söz verdiğim yerler var ve bunları ödemem gerekiyor.
Öncelikle kendimi anlatarak başlamak istedim bu videoyu ki ilerleyen zamanda beni çok rahat bir şekilde hak vereceksiniz ve anlayacaksınız. Şimdi bakıyorum konuştuğumuz insanlar ve eşimiz, dostumuz, biz ücretsiz, tamamen ücretsiz bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Hiçbir kimseden para almadım ve ona yakın mağaza kurmuşluğumuz vardır, belki daha fazladır. Ve çoğu insanın da kalbine dokunmuşuzdur ücretsiz bir şekilde. 11.000 aboneye kadar da yaklaştık. Şimdi çevremize bakıyorum. Bana ücretsiz bir bilgi veriyorum ya, para vermiyorum ya mesela. Yani para istemiyorum ya. Adam bana yazıyor, ben e-ticaret yapmak istiyorum. Ben tesbih işi yapmak istiyorum. Ben boncuk işi, herhangi bir iş yapmak istiyorum diye bana yazıyor. Ya da ben biraz daha motivasyon olarak insanları yukarı çıkartabiliyorum. Motivasyon olarak gerçekten insanları yukarı çıkartabiliyorum ve o insanlarla çok fazla ilgilenmek istiyorum. İlgilenmekten kastım şu. Mesela adam bunu yapacak. Ya diyorum ki hani bunu yapacak, bunu yapıp satacak. Buna inanıyoruz. Bunu yapacak, satacak. Planlarını yapmış, her şeyini yapmış. Ama psikolojikman buna hazır değil. Ben devamlı onu rahatsız etmeye başlıyorum. Yaptın mı? Beraber yapalım. Gerekirse beraber çalışalım. Parayı ben vereyim ya da sen bul. Bir şeyler yapalım bunu. Hani gel buna başlayalım. Sen de hayalini gerçekleştir falan diye koşunca insanlar yavaş yavaş kaçmaya başlıyor. Yani burada şöyle bir muhabbete dönüyoruz. Çok verilen değer seni değersizleştiriyor. Şimdi bazıları yazıyor. Arkadaş problemlerim var, ailevi problemlerim var, bazı problemlerim var, şu problemim var, bu problemim var. Bu yüzden bununla ilgilenemiyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Ya hayırdır. Gerçekten hayırdır. Şimdi sen arkadaşının problemleri için koşturuyorsun, ediyorsun, her şeyi yapıyorsun. Bir gün bir şey olduğunda arkadaşın sana gelmiyor. Koşmuyor. Bu gerçekten bir fuhuş problemidir. Fuhuş bedende yaşanan şey değil de ruhta yaşanan şeydir. Sen arkadaşların her şeyine koşarsın, bir gün bir şey olduğunda arkadaşların senin peşinde koşmaz. Bunu bir tık daha erken öğrendiğinde zaten her işte başarılı olursun. Mesela sen bunu yapıp satman gerekiyor. Bunu yapıp yüklemen gerekiyor. Sen bunu yapıp bu akşam bunu yüklemek yerine gidip arkadaşlarının abuk subuk dertlerine, kız dertlerine, iş dertlerine, farklı dertlerine koştuğun zamanlarda bakın ölüm, kalım, hastalık, sağlık bunlardan bahsetmiyorum. Abuk subuk dertlerine koştuğun zamanlarda bir bakıyorsun yapayalnız kalıyorsun yeri geldiğinde. Çok fazla verdiğin değer seni değersizleştiriyor. Bu her insan için geçerli. Ama insanlara köpek çekme muhabbetine gelelim. Zamanında mesela çok gaddar bir insandım ben. Bu YouTube kanalını falan açmadan eşim dostum soruyordu. Diyordum ki hani böyleyken böyle işine geliyorsa kardeşim şöyle şöyle geçiştiriyordum. Ne oluyordu? Peşimden koşuyordu. Devamlı peşimden koşuyordu. Bana bir şeyler öğret, bana bir şeyler yap, bir şeyler yapalım, bir şeyler yapalım, bir şeyler yapalım falan filan. Bu şekilde çok peşimden koşuyordu. Şimdi ise tam tersi oldu. Ya bir ışık görüyorum, diyorum ki yardımcı olayım. Bir ışık görüyorum, yardımcı olayım. Ha bir de şu var. Artık bundan sonra bunu da bir kenara kaldırdık. Artık herkese yardımcı olmayı da bıraktım. E-ticaret videoları çekmeye devam edeceğim tabii ki. Çünkü bu YouTube benim için keyif aldığım, kendimi rahatlattığım hobi alanım. YouTube videoları çekmeye devam edeceğim. Ama yazan insana bazı şartlarım, bazı listelerim olacak. Bakın tekrardan diyorum, ücret istemiyorum ama bu şekilde ilerlerse ben de ücretli bir eğitime geçeceğim. Çünkü ücretsiz verdiğin eğitimin bir değeri olmuyor. Ücretli verdiğinde 1 saat 5000 lira diyorsun. 1 saat boyunca senin kıçından ayrılmıyor. Öyle bir dinliyor, öyle bir dinliyor ki böyle.
Hı, evet, evet notlar falan alıyor. Ücretsiz eğitim verdiğinde bir daha anlat. Ha, bu neydi? Ha, bu neydi falan muhabbetine dönüyor. Bu yüzden ben de yakın zamanda ücretli bir eğitime döneceğim bu şekilde giderse. Ya şöyle bir muhabbet var. Biriyle eğitim veriyoruz mesela ya da birine değer veriyoruz, arkadaş olarak görüyoruz ya da birine bir konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mesajlaşıyoruz, konuşuyoruz, devamlı mesajlaşıp konuşuyoruz. Ya şimdi benim de çok işim var. Ürünü kendim yapıyorum, ürünü kendim yüklüyorum, insanlara eğitim veriyorum, video çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince hep koşturma içerisindeyim. Günde 16-17 saat bir çalışma esnasındayım. Uyku zamanımı bölüyorum. Diyorum ki hani bir iki saat daha az uyuyayım da bir iki insan daha yardımcı olayım. Gece saat 1'de bir insanla konuşuyorum mesela. Biri 10 geçe mesaj atmış bana. Ben biri 10 geçe hemen cevap veriyorum. Yani telefonu açıyorum, diyorum ki hani kimseyi cevapsız bırakmayayım. Biri 10 geçe mesaj atıyor, biri 10 geçe cevap atıyorum. 1.30'da bana cevap atıyor geri. Neyse diyorum, tamam bir işi vardır, bir şey vardır. 1.30'da hemen geri cevap atıyorum, bana 1.50'de cevap atıyor. Ya hayırdır ya? Ben sana aşık değilim, sevgilin değilim, abin değilim, kardeşin değilim. Sana yardımcı olmak isteyen bir insanım. Ben mesela bir fuara gittiğimde, bir eğitime gittiğimde ya da birinden bir şey öğrenmek istediğimde pür dikkat tamamen onu dinlerim. Pür dikkat tamamen onu dinlerim. Böyle notlarımı alırım, her şeyi yaparım. Çalışırım. Ondan sonra karşısına öyle bir çıkarım ki o adam da bir şevklenir. Bizimkilerde hiç öyle bir şey yok. Yani o yüzden ben sadece artık buradan YouTube'dan eğitim vereceğim. Biri bana dediğinde ya bunu nasıl yaparım, videosunu çekip videosunu atacağım. Bu şekilde yapabilirsin diye insanlardan uğraşmaktan gerçekten sıkıldım. Zaten arkadaş çevremi bahsetmiyorum bile. Arkadaş çevrem o kadar problemli bir arkadaş çevrem var ki bu sadece benim değil. Ben gördüğüm için benim oluyor. Sizin de arkadaş çevreniz bu kadar problemli aslında. Nasıl problemli? Hemen 2-3 örnekte de onu anlatalım. Şimdi size bir şey veriyorlar. Mesela diyor ki, isim vereceğim mesela. Ali, bu senin. Bu benden sana emanet. Bunu şuraya teslim edebilir misin? Ya da şuna sahip çıkabilir misin dendiğinde senin malına hiç kimse sahip çıkmıyor. Çünkü niye? Biliyorlar. Biz bu çocuğa ne yaparsak yapalım bu çocuk her türlü bizim yanımızda kalacak. Eşek bu, salak bu, iyi insan, bu geri zekalı. Bu her zaman yanımızda olacak, bizi destekleyecek mal, ne yaparsak yapalım. Bunun işine takmaya gerek yok. Bunu dikkate almaya gerek yok. Bunu dinlemeye gerek yok gibi tavırları sergileyecekler. Neydi bu? Bir söz vardı. Bir bilene bir perler. Gerisini siz anladınız zaten. Şimdi şu var, biri bana bir şey veriyor. Benim o kadar yoğun bir işim olmasına rağmen şunu yapabilir misin diyor. Bütün işimi kenara bırakıyorum. Önceliği ona veriyorum. Ona sahip çıkıyorum, ona veriyorum, onu büyütüp ona yardımcı oluyorum. Ama tam karşılığını görmeyince ne oluyor? İnsan değersiz olduğunu hissediyor. Değersiz olduğunuz hiçbir ortamda kalmayın. Bal kaymak olsa değersizlik yine ağzıma sürmem. Acı biber olsa değer yine gider onu yerim. Az bir şey ağzım yanar ama yine içim rahat eder. Yani o yüzden dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar. İnsanı çok daraltmayın, insanı çok bunaltmayın. Zaten her insanın bir derdi var. Kız arkadaşla ayrı problemi var. Zaten karı kız mevzularını hiçbir şekilde bahsetmiyorum. O kadar sıkıntı ki. Şöyle düşünün.
At. Avrat silah. Pardon şaka. Bu at erkek olarak temsil edelim. Kaleyi de kadın olarak temsil edelim. Ya öyle bir zamana geldik, öyle bir şeye geldik ki erkek her şeyden sıkılmış, sırtında dertler var, bunalmış, ailevi dertleri var, para dertleri var, borç dertleri var, iş hayatını kurmak istiyor, zaten sıkıntıdayız. Her şey üzerine yüklenmiş. Şunu istiyor ya ben, yani köpek gibi de çalışıyor. Ben bir kadını arkama alayım, onunla beraber ilerleyeyim. Onu mutlu edeyim, ona değer vereyim, ona saygı göstereyim, ona her şeyi yapayım derken kadın onu pat yıkıyor. Yani daha bir sürü kadınsal konuşulacak dertler var da şimdi kadınlar ağzımıza sıçar. En son çektiğimiz videoda ben Instagram'da artık reels'ler paylaşmaya başladım. En son çektiğim videoda kadının biri şey yazmış. Ya kıllarını kesmeyi düşünmüyor musun? Ya ablacım, canım, bir tanem, gülüm, en sevdiğim. Benle yatacak mısın? Eğitim mi alacaksın? Sana ne lan kıllarımdan? Bu ücretsiz olduğu için böyle oluyor. Ya da yani ücretsizden kastım her zaman benim orada olduğumu biliyorlar. Şöyle bir şey var. Ufak bir şeyle de hemen kapatalım. Bir çöp aldınız. Çöpü elinize aldınız. Çöp kovası hep şu köşede. Çöp kovası hep o köşede. Atıyorsunuz devamlı artık. El alışkanlığı olmuş. Devamlı atıyorsunuz. Çöpün orada olduğunu biliyorsunuz. Bir gün birisi o çöpü oradan alıyor, başka bir yere koyuyor. Siz yine atıyorsunuz. Yine atıyorsunuz. Sonra ilerleyen zamanda ayağa kalktığınızda hafiften şöyle bir bakıyorsunuz. Çöp kovası yok. Evi bok götürüyor. Dikkat edin. Bizler iyi insanlar olarak bir çöp kovasıyız. Bir gün oradan gidersek bokunuzla boğulursunuz. Bokunuzla yaşamak zorunda kalırsınız. O yüzden asla ve asla size değer veren, iyilik yapan, her koşulda yanınızda olan insanları üzmeyin, sahip çıkın. Çünkü yıkıldığınızda her zaman yanınızda olacak o insanlar iyi insanlardır. Ben zamanında mesela bir tane araba aldım. Aldığım araba da yani zamanında geç bir 3-5 ay falan oldu. Çok iyi, çok lüks bir araba da almadım. 200 bin liralık bir araba aldım. Ya şunu gördüm, şunu bak. Çok yakınım, canım, ciğerim. Şöyle şah için piyon neyse benim için de o kadar değerli, önümde beni koruyan, o kadar can olan dostlarımdan biri döndü dedi ki araba eline attı. Dedim ki aa hayırlı olsun diyecek, güzel günlerde kullan diyecek. Attı elini arabaya, bana dedi ki hani paran yoktu? Lan ilk yeni bir şey alınana bu mu söylenir? Normalde adet nedir? Şimdi benim mesela bir arkadaşım bir şey aldığında, kamera, araba, dükkan bir şey aldığında giderim hayırlı uğurlu olsun kardeşim derim. Yapabileceğim, elimden gelecek ne varsa yaparım derim. Hani yapmak isterim derim. Otururum arabasına ya da bir dükkanına ya da kamerasını falan bakarım, böyle bir dua ederim. Derim ki Allah'ım sana daha iyilerini nasip eylesin. Hiç kıskanmam. Ya bizde şu var.
Şimdi ben yukarı çıkıyorum az bir şey. Yukarı doğru çıkıyorum. Zirveye doğru yol alıyorum. Ama bakıyorum ki arkadaşlarım, hepsinden bahsetmiyorum. Bazı arkadaşlarım altta kalıyor. Aşağıya doğru dönüp elinden tutmak istiyorum. Hadi sen de gel. O da diyor ki ben gelmem. Sen benim seviyeme gel. Aşağıya doğru çekiyor. Hata üzerine hata yapıyorlar. İhanet üzerine ihanet yapıyorlar. Sonra bir gün çok kötü günde kaldığında bir bakıyor etrafında o iyi insan yok. İyiler iyidir, salak değildir. Bunu hiçbir şekilde unutmayın. İyi insanı kaybeden kendisi kaybeder. İyi insan hiçbir zaman kaybetmez. Yani bu kadar çok özür diliyorum sizden. Videoyu sonlandırırken aşırı özür diliyorum. Bunu çekmem lazımdı çünkü bunu artık şey yapacağım. YouTube'da kapak videosu yapacağım. Selamun aleyküm diyene bu videoyu göndereceğim. Önce bunu izle. Bak bunu izle. Küfür etmek istemiyorum. Bunu izle. Ondan sonra benimle muhatap ol. Kibirli miyim? Muhatap olma kardeşim. Egolu muyum? Muhatap olma kardeşim. Sana ters miyim? Muhatap olma kardeşim. Ben iyiliğimle devam edeceğim. Çünkü niye? 100 tane kötü insan için bir tane iyiyi asla harcamam. Çünkü o iyi ilerleyen zaman benle yukarıda olacak, benle zirvede olacak, benle çok güzel yerlerde olacak. O yüzden öncelikle bu videoyu atacağım. Hepinizi çok ama çok seviyorum ve değer veriyorum. Videomuzu burada da bitirmek istiyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.